<laughs> Ha ha.
Sen abone olmuyor musun lan?
Sen otuz bir mi çekiyorsun?
Oğlum abone olsana, abonelik zaten ücretsiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hellsplit'in yedinci bölümüyle karşınızdayım. Birkaç gün oldu ama ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum. Umarım siz de keyifli izliyorsunuzdur. Lütfen yorumlar kısmında bunu belirtin ki ben daha fazlasını çekeyim ve her gün size içerik sunayım. Bu bölümde kılıcımız tabii ki de yine aynı şekilde. Ee, bunu geçen ele almıştık diye hatırlıyorum ama büyük ihtimalle video koymadım. Bu e, daha gelişmiş bir bow. Yani longbow'dan daha gelişmiş. Ama tek şöyle bir sıkıntımız var. Bu abi güçsüz kalıyor bunun yanında. Yani şu arkamdaki yaya göre bayağı güçsüz kalıyor. Bunu şimdilik bundaki objektifim şu. Bunu heavy arrow yapacağım. Yani onun için uğraşacağım. Hadi gelin videoya başlayalım. Frozen Lake Air Extra Gold. Aha yine o at. Ve e, görüş açım neredeyse yok. Deneyecek kadar az. Gördüm birine. Ben bu sefer bir yerde takılı kalmak istemiyorum. İki kişiler. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bayağı güçlü ya. Bir tane daha. Bir tane daha, bunlar çıkmıyor. Çünkü oha, hızlandı. Peki cowboy. Bana mace lazım. Bunlarla olacak iş değil bu. Oh. Oğlum Minecraft parkurlu olmuyor iş. Ya bazıları Skyblock, Minecraft Skyblock çeker. Biz burada Hellsplit çekiyoruz. Ya bazıları Ortaçağ dizisinde oynar. Biz bir yerde oynuyoruz kardeşim. Bu mesajı anlayan anladı. Bir dakika, ayakları mı güçsüz bunların? Aa, ben bunu bilmiyordum. Tamam, güzel. Ayaklarını yaralayabiliyorum. Kafaları daha güçlü olacak. Aptal değil ya bunlar. Ayaklarını oynayacağım o zaman. Ama ayaklarından... Aa, bunlar ölmeyecek bir türlü. Tamam. Bu bir.
Abi size ben niye saplayamıyorum bir şey? Oh! Neyi salacağım artık? Öldü mü? Yes. Öyle artık. O, oo, kalkanını kırdım lan. Bunlar boss gibi oğlum. Bu ne? Ölün artık. Ah, vuruldum. O anda geliyor vallahi, o da geliyor. Ok ve yaycı var. Dayı. Oha. Wow. Aa! Bana katıl, beraber savaşalım. Paşa Fencer. Peki. Hele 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 mi yapalım? İle illa Witcher mi yapalım? İlla Witcher mi yapalım? Onu mu istiyorsunuz lan? Güzel. Şimdi sıra sende. Aa, öleceğim lan. Yürü git. Aa, fuck, öleceğim. Yürü git. Hayatta kalmam gerekiyorsa. E sen şimdi naneyi yemedin mi? Geri zekalı. Mal, mal, ma mal, mal oğlu mal. Has. Okuyucu yok umarım. Onu gördüm. Gördüm. Öleceğim. Can yenilemem gerekiyor şu an. Hayır. Orası lan nasıl hiçbiri değmedi sana? Tamam. Şu diğer tehdidi ortadan kaldırmam lazım. Okum kalmamış. He. Geri zekalı. Çok iyi. Oraya nasıl çıkacağım? Bunu... Abi şaka yapıyorsun değil mi?
Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ananı sikeyim, bu ne? Ananı sikeyim, kusacağım şimdi. Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ananı sikeyim, bu ne? Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Lan nasıl ölmedin sen?
<laughs> Ha ha. Tamam. Çok iyi. Gel buraya. Ata tuturken iyiydi. Ha? Zayıf noktanı da buldum. Şiş kebap gibi. Onun at ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Bir kim kaldı? Ah. Gel. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Siktir. Ah, bu oyun bu kadar brutal muydu ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu Hellsplit'in yedinci bölümüydü. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.